Kızım hadi uyan artık ya. Saat kaç olmuş sen hala uyuyorsun. Kaç ki saatte beni uyandırıyorsun anne? Kızım saat neredeyse 8:30 oldu. Çabuk kalk. Ne? Niye beni uyandırmıyorsun? 5 dakika daha, 5 dakika daha, 5 dakika daha diyorsun. Çabuk kızım geç. Hemen çantanı hazırla. Ben kahvaltıya gidiyorum. Anne oruç değil misin? Ben değilim kızım benim. Hastayım ben. Hadi bay bay. Üf. Gece hazırlamadım mı ya? Ya bak kalemliğimi koymayı unutmuşum. Tamam oruçlu oruçlu nasıl ders işleyeceksem artık. Üf, neyse hadi gideyim ben de. Mükemmel, derse geciktim. Üf, bir de kapıyı çal, içeri gir. Bir de daha olaylar var. Burada beklemektense bir an önce derse mi girsem ki? Çantam da var. Aman gireceğim bu sefer de mecbur ya. Üf. Bir ders geç geldik diyemeyeceğim. Çünkü gıcıklar hemen yazıyorlar. Üf, sonunda hocaya veriyorlar o kağıdı. Neyse gireyim. Bu ne ya? Plastik oyuncak sesi gibi. Gir. Geç kaldığım için özür dilerim falan filan. Kızım düzgün konuş öğretmeninle. Ay yine mi bu hoca ya? Özür dilerim öğretmenim. Çok özür dilerim öğretmenim. Yerime geçebilir miyim öğretmenim? He, aynen böyle kibar ol. Geç şimdi yerine. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet çocuklar, şimdi matematik dersindeyiz biliyorsunuz ki. Ben size bir form dağıtacağım. Yarın bir gezimiz olacak. O formu imzalatın. Yarın bana getiriyorsunuz, tamam mı? Öğlen arası gideceğiz. Öf, kokoş ya. Haklısın. Üf, gıcık oluyorum bu hocaya. Çeker misin şu suyu? Hı? Yo, ben susuzum. Ben su içeceğim. Orucum, çek şunu. Oruç musun? Aa. Ay çok özür dilerim ya. Önemi yok, hadi çek artık şu suyu. Şakasını yapıyorum canım, fark etmedin mi? Çek şunu. Yo. Bak valla. Ne oldu? Çok korktum ya. Hadi ne yapacaksın, ne yapacaksın? Senin en çok korktuğun şeyi. Ne? <gasps> Hayır, suyum döküldü. Hı.
Çocuğum ne yaptın bakayım sen? Ay ayaklarım da ıslandı. Git şimdi temizlikçiyi çağır gel çabuk. Seninle işim daha bitmedi. Git git benim sayemde dersten de kaytarmış oluyorsun. Merhaba canım. Ha, evet çocuklar. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Çocuğum olmaz, dersin bitmesine çok az kaldı zaten. Ama hocam çok sıkıştım. Bir an önce gidebilir miyim? Evde yapmayı unutmuşum. Tamam koş çocuğum evladım. Çabuk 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 çabuk. Sen o son ne demiştin bana? Seninle daha işim bitmemişti demiştim. Umarım en yakın zamanda yerimiz değişir de senden kurtulurum. Aynı şekilde ben de. Şimdi işim var. Git sırana, orada otur ve beni bekle. Seni bekleyeceğimi kim söylemiş? Ben. Vay canına, krala bak. Senin dediklerini yapmak zorunda değilim. Şimdi sen de git temizlikçini çağır ki o gözümün önünden çekmediğin o küçük su şişeni süpürsün. Hadi git. Bay bay. Gıcık mıdır ne? Ne dedin şekerim? Aman bir şey demedik, hadi git. Git. Hazır dersten kaçmışken bir tuvalete de mi gitsem ya? Saçımı falan düzeltirim. Ben gideyim bari. Bir dakika. Aklıma çok sinsi bir plan geldi. <laughs> Abla dur bir şey diyeceğim. Dışarıda fırtına mı kopuyor evladım? Sanırım abla. Haydi sen birazcık daha istediğin gibi takılsan ben de o sıra bir şeye bakıp gelebilir miyim hemen? Tamam yavrucuğum ama sen dersine gir, tamam mı? Sonra bizim gibi oluyorsun. Tamam şimdi gireceğim abla. Hadi sen git. Ben hemen bir tuvalete gitmem lazım. Çok sıkıştım. Tamam yavrucuğum hadi ben gideyim bari senin dediğin gibi. <laughs> Hocam burada bir tane kız var mı? Efendim. Burada bir tane böyle kahverengili bir kız gördünüz mü? Görmedim yavrum. Bir de neden yerleri öpüyorsun? Ha yok bir şey hocam ya. Bir sordum sadece. Bir arkadaş ders.